Olamaz, kaldık işte burada, kaldık, görüyor musunuz? Artık buradan çıkamayacağız. Tepegözlü Hoca da bizi buraya hapsetti. Artık buradayız. Biz de bu iskeletlere dönüşeceğiz. Of, inanamıyorum, inanamıyorum.
Fakir sakin ol. Bağırarak bize hiç yardımcı olmuyorsun.
Evet fakir, zengin doğru söylüyor. Şu an sakin olmalıyız, tamam mı? Buradan nasıl çıkacağız ona odaklanmalıyız. Ya siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Önümüzde demir bir kapı var ve açılmıyor. Gördüğünüz gibi o büyücü daha önce buralara da bir sürü insanı hapsetmiş ve hepsinin iskeleti kalmış. Biz de o iskeletlere dönüşmek üzereyiz. Yıllarca burada hapis kalacağız. Kimse bizi kurtaramayacak. Bana inanmıyor musunuz? Bakın o zaman. Bakın işte. İşte bakın açılmıyor. Ne yaparsak yapalım açılmıyor. Demirden bunlar. Demirden, anladınız mı? Fakir sana sakin ol dedim, tamam mı? Sakin falan olamam. Kimse bana sakin ol demesin, demesin.
Bu kadar yeter, seni kendine getireceğim şimdi. Sana sakin ol diyoruz, bağırma diyoruz değil mi?
Aa, hayır vurma.
Bağırmayacaksın ulan. Abin yanındayken bağırmayacaksın tamam mı?
Hayır olamaz. Hayır zengin abi lütfen vurma.
Al bakayım şunu da. Sessiz olacaksın, ne yapacağımızı düşüneceğiz tamam mı?
<laughs> Hayır olamaz. Aa.
İskelete falan dönüşmeyeceğiz, sessiz olacaksın. Al bakayım şunu da. Tamamdır.
Bu biraz fazla oldu zengin. Biraz abarttın sanki.
Oz bile yaptım Kerem komiser çıldırttı beni ya. Öleceğiz de öleceğiz. Tamam bir sakin ol da çaresine bakalım. Şimdi sakinleştin mi?
Evet abicim, şu anda sakinim, merak etme. Uf, başım çok kötü vurdun ya.
Tamam, şimdi buradan nasıl çıkacağımızı düşünelim. Tepegöz'ü ve o cadıyı alt etmemiz gerekiyor. Ama bunu nasıl yapabiliriz? Her taraf taş ve demirden ibaret. Buradan çıkmanın bir yolu mutlaka olmalı.
Bir dakika. Aklıma bir fikir geldi. Tabii ya, biz içerideyiz ama dışarıda olanlar var. Mesela Arda, Ali, Efekan, Aslı Polis, Miray, Barbie, hepsi dışarıda, öyle değil mi? Evet fakir, ama onlara nasıl ulaşacağız?
Gördüğüm kadarıyla üstünde bir telefon yok. Olsa bile burada telefon çekmez.
Daha nerede olduğumuzu bile bilmiyoruz. Büyücü bizi buraya ışınladı. Hepiniz söylediklerinizde çok haklısınız. Ama unuttuğunuz bir şey var. O da arkadaşlarımız.
Ne? Nasıl yani?
Şimdi şöyle arkadaşlar, herkes yorumlara Kerem Komiser fakir ve zengin tehlikede yazsın, tamam mı? Ve herkese bizi aramaları gerektiğini söyleyin. Bunlar illaki bir yerde bir ipucu bırakmışlardır. Yorumları okuyan herkes bizim peşimize düşecek ve bizi bulmaya çalışacak.
Bu harika bir fikir. Demek aklının çalışması için dayak yemen gerekiyormuş fakir.
Oo, çok komik zengin abi. Ama ayrıca herkesin like atması da gerekiyor. Ne kadar çok like gelirse herkese o kadar çabuk bildirim gider.
Aynen öyle. Abone olmayanlar da abone olmalı. Sayımızı arttırmalıyız.
Sizinle aynı fikirdeyim. Böylelikle de ulaşabildiğimiz kadar çok kişiye ulaşacağız şehirde. Ve herkes bizi arayacak. En sonunda da bizi bulup buradan çıkaracaklar. Başka türlü buradan çıkma şansımız yok. Hadi in arkadaşlar. Size güveniyoruz. Hemen şimdi herkes mesajlara başlasın.
Evet Tepegöz, sana söz verdiğim gibi sana büyü yapmasını öğreteceğim.
Ula bu harika, çok teşekkür ederim.
Evet, şimdi başlıyoruz. Hazırsan sana büyü güçlerini vereceğim.
Ula hazırım canım büyücü, çabuk bana güçlerimi ver çabuk.
Tamam be, sakin ol. Evet, başlıyorum. Semure gaga sanugaste. Azganamananga. Kinami kazanda ziganda.
Ula tırsıyorum la, ne oluyor anneciğim?
Santo, Saromi, Nanto, Naromi.
Çok tırsıyorum ha.
Entobonomo. Kinama kazama zigoma. Ha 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 ha. Artık senin de büyük güçlerin var.
Uy, artık benim büyük güçlerim mi var lo? Yaşasın yaşasın.
Evet, şimdi seni benim boyutlarıma indiriyorum. Böylelikle sana daha kolay öğretebilirim. Adabra kadabra.
Uy, ula ne oluyor? Ula toprağa indim lo. Çimenlere bakayım lo.
Sersem kafanı kaldırsana.
Uy, ula pardon, çok özür dilerim o. Ula ben şimdi ne yapmam gerekiyor? Çabuk söyle bana büyücü, çabuk söyle, çok merak edeyim o.
Evet, ilk önce toprağı bükmeyi öğreteceksin, tamam mı? Hadi bakalım, başla.
Ula tamam, hemen başlıyorum. Ne toprağın nasıl bükeyim ya? Ne diyorsun oğlum sen?
Toprağı bir kere vur bakalım. Acele et, sadece dediğimi yap sersem. Hayatımda gördüğüm en kötü öğrencisin.
Ula tamam tamam, şimdi vuruyorum. Oha, ne oldu la toprağa? Bu da ne böyle? Şuna bakar mısın? Bu gerçekten harika gözüküyor. Hop, gördün mü nasıl da vurdum?
Aferin, işte böyle. Hadi bir kere daha dene.
Ula tamamdır. Bir kere daha deneyeyim la ula. Ula ne oldu ula? Ula nereye gideyim? Ha, ula bu gerçekten çok zevkliymiş, çok güzelmiş. İyi ki büyücü güçlerim var lo.
Güzel. Hadi şimdi seni biraz zorlayalım. İyicene konsantre ol çabuk. Ve toprağı bütünüyle bükmen gerekiyor.
Ve bütünüyle mi bükmem gerekiyor? Tamamdır, tamamdır. Şimdi bakıyorum, konsantre oluyorum. Vay, ula ne oluyor? Ula, ula bu da nedir lo?
Lan toprağın üstüne çıkmaman lazımdı.
Uy ne yapayım lan abi? Ula, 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 ula.
Aa!
Ula ne oldu? Vay canına, bu harikaydı. Büyücü gördüm bunu. Büyücü. Ula büyücü iyi misin ki benim lo?
Sersem, toprağı niye üstüme atıyorsun? Aha kafam. Sana bu güçleri vererek hata etmiş olabilirim.
Ula yok yok, hata falan etmedin lo. Lütfen lütfen öyle konuşma. Evet, bana başka bir şey de öğret. Lütfen başka bir şey de öğret.
Aa, tamam. Şimdi ışın atacaksın hadi. Işın at. Konsantre ol ve ışın at çabuk.
Uy, ışını atabiliyor muyum lo? Bunun gibi mi? Ula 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 yere düştü.
Aa! Ulan beni yaktın sersem, beni yaktın. <laughs> Hayır.
Ula özür dilerim. Şimdi bir kere daha deniyorum. Vay canına, şuna bakar mısınız? Bu gerçekten de harikaymış lo. Şöyle bir tane daha deneyeyim. Vay canına, bu gerçekten müthiş. Bu da ne la böyle? Harikaymış bu. Yaşasın artık ben de büyücüyüm. Büyücü Tepegöz oldum lo.
Ah, Sen büyücü oldun ama bu gidişle beni öldüreceksin ha.
Ula başka, başka ne yapabilirim söyle çabuk.
Artık senin buz nefesinde var. Buz üfleyebilirsin.
Ne? Buz üfleyebilir miyim? Bu gerçekten harikaymış, hemen deneyeceğim lo. Demek benim buz nefesim var öyle mi? Şimdi üflüyorum o zaman. Hop. Üf! Vay canına. Üf! Harikaymış la bu. Üf! Harikaymış bu, harikaymış, çok beğendim lo. Büyücü, sana çok teşekkür ederim. Ben artık büyücü Tepegöz oldum lo. Yaşasın, sihirli güçlerim var lo.
Tamam, ben anlaşmamızı tamamladım. Artık buradan defol. Bu şehri de artık ben yönetiyorum, tamam mı?
Ula tamamdır. Ben gideyim de sağa sola büyü yapayım biraz. Bu gerçekten çok zevkliymiş. Yaşasın arkadaşlar. Artık benim büyü güçlerim var. Yaşasın lo.
Of, gece gece de bu mesajlar ya.
İnanamıyorum. Of, çok fazla mesaj geliyor. Neler oluyor? Aa!
İnanılmaz. Mesajlar, hayır, Minecraft Fatih ailesinden. Ne? Fakirlerin başı dertte mi?
Olamaz. Hepsini aramaya çıkmalıyız bir an önce.
Fakir dede geliyoruz.
Hala kimseden ses seda yok.
İşe yaramadı mı acaba?
Sadece biraz sabırlı olun ve bekleyin, tamam mı? Herkes bir anda bizi bulamaz. Sadece biraz sabretmemiz gerekiyor. Kerem komiser doğru söylüyor. Biraz sabredelim. Mutlaka birileri gelecektir, mutlaka. Ama mesaj onlara gitse bile yerimizi bulabilecekler mi?
Merak etme fakir, mutlaka bir yolunu bulacaklardır.
Evet, yani umarım eğer bulamazlarsa hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Olamaz. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyoruz. Hakkınızı helal edin, tamam mı? Umarım yerimizi bulurlar ama bulamaya da bilirler. <laughs> Olamaz ya. Hı? O da ne? Arkadaşlar bir ses geliyor, duydunuz mu? Evet, tam buradan bir ses geliyor. Duvarın arkasından patlama mı olacak yoksa? Kim var orada? Alo, o ne? Hayır olamaz. Ne oluyor? Arda, Efekan, yaşasın, bizi buldunuz. Babacım, babacım iyi misiniz? Bir şeyiniz var mı, iyi misiniz?
Sizi çok merak ettik fakir dede, çok merak ettik.
İyiyiz, iyiyiz, merak etmeyin, gördünüz mü, buldular bizi.
Sana söylemiştim fakir.
İşte bu, biz çok büyük bir aileyiz, yaşasın. Bu harika, bizi nasıl buldunuz Arda, nasıl buldunuz? İzleri takip ettik. Tepegöz'ün artık büyük güçleri var.
Evet, her tarafta büyü yapıyor. Şehri birbirine kattı.
Yani ona büyü yapmak denmez. Büyü yapmayı da bilmiyor yani. Herkese zarar veriyor. Of Tepegöz of. Senin suyun iyice ısındı. Evet, ben de aynı fikirdeyim. Bu arada köylü büyücü de şehri ele geçirdi. Artık şehrin başkanı o. Sen yokken her şeyi üstüne aldı. Nasıl yani? Hayır olamaz, çok geç kaldık.
Hayır fakir, geç kalmadık.
Evet, artık burada hapis değiliz. Gideceğiz ve onları durduracağız. O Tepegöz'den de soracak olduğumuz bir hesap var.
Aynen öyle. Bundan sonra bir daha asla böyle bir işe kalkışamazsın.
Tamamdır. Hadi bakalım gidiyoruz. Herkes hazır olsun. Bu işi bitireceğiz ve o büyücüyü yeneceğiz. Doğduğuna pişman edeceğiz hepsini. Arkadaşlar iyi ki varsınız ve iyi ki bizimlesiniz. Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Bunu tekrardan söylemek zorundayım. Desteğinize daha fazla ihtiyacımız var. Sayımızın artması gerekiyor. Videoyu beğenebildiğiniz kadar beğenin. Abone olmayanlar da hemen abone olsun. Şimdilik hoşçakalın ve kendinize çok iyi bakın. O büyücüyü beraber durduracağız.